Herkese yeniden merhaba. Bugün çok uzun zamandır ilk defa bir makyaj videosu çekeceğiz birlikte. Beni tanıyın soru cevap videosu çekeceğim ben. O yüzden böyle benimle videoya hazırlanın tarzında olacak aslında biraz da. Normalde çekeceğim video planı şu şekildeydi. Serhat bu makyajımı seslendirecekti. Lakin vazgeçti. Çünkü neden olmasın? Böyle videoya birkaç dakika önce kadar vazgeçir kendisi. Vazgeçer kendisi. Olsun. Ben de planlar bitmez. Şimdi videoya benimle hazırlanın makyajı çekiyoruz. Nostalji olsun diye de tacımı taktım. Hatırlayanlar oldur. Oldu bak ama 3 aylık sadece. Arkaya ayna koydum ki şarjı bitince ya da alanı bitince falan bakayım diye. Ara sıra bakarsam o yüzden. Önce yüzümü tonikle sileceğim. Hava da bugün o kadar kapalı ki çok uzun zaman sonra tripodumun ışık kısmını açtım. Şimdi nemlendiricimi aşağıda unuttuğum ve almaya çok üşendiğim için bu Beaulis'in sabitleme spreyini kullanacağız. Ama nemlendirici bir sprey zaten. Boşa gitmesin havadaki. Onu niye fırlattım? Alışkanlığa bak ya. Bugün böyle yüzüm biraz daha iyi normale göre. O yüzden fondöten sürmek istemiyorum. Bunları çok önceden beri kullanıyorum ben bu arada. Bu Maybelline Fit Me'nin 20 numarası benim tam ten rengim. O yüzden bunu kullanmayı seviyorum ben fondöten yerine. Ama fiyatı ne olmuş öyle? Elimdekiler galiba son benim de. O kadar pahalılaşmış ki. Böyle sivilceniz çıktıysa yeni sivilce olur ya böyle beyaz içi böyle akne, aktif akne denir hatta onlara. Öyle olursa böyle benim yaptığım gibi yanına koyun fondöteni, tam üstüne değil de kapatıcıyı her neyse. Bundan önce beni tanıyın videosunu izleyeceksiniz. O yüzden heyecanlıyım. Dün biraz kaşlarımı incelttim. Sizce güzel olmuş mu? Ben sevdim. Bence ona kalın kaş yakışmıyor. Ortaokuldan beni takip edenler varsa kahkaha atıyor şu an. Çünkü benim kaşlarım abartısız şu kadardı. Yemin ederim abartıyorsam ne olayım. Liseden bir gün önce anneme dedim ki, oturdum önüne. Dedim ki ya bunu alırsın. Bunu dediğim şey kaşım. Ya da dedim ben liseye gitmeyeceğim. Yazık kadın da aldı tabii. Sonra bir kaşımı aldı, diğeri öyle eskisi gibi ya. Ben bir ağladım. Anne dedim ne yaptın? Ama göz alışıyor. O günden beri kendim alıyorum.
Bu arada yakında Bursa'ya gideceğim ben. Oradan da vloglar ister misiniz? Bana yazın. Belki annem izin verirse şey çekerim. Ev turu çekerim bizim Bursa'daki evimize. Bizim Bursa'da bir de Bursa'nın köyünde. Kendi köyümüzde evimiz var. Belki ikisini birden çekerim. Biri köy evi, biri normal olabilir. Pudram zaten bundan başka yok. Ki bundan çok memnunum. Benim bunu ikinciye alışım. Transparan diye geçiyor. Bunun renk tonları yok diye biliyorum. Beaulis'in. Puff It. Far sürsem mi bilmiyorum ama makyaj videosu ya, öyle eyelinerla falan bitirmek de istemiyorum. Bir de daha sık makyaj videosu çekeyim mi? Aslında ben böyle birilerine benzetmek istiyorum kendimi makyajla birlikte. Ama dalga geçersiniz diye çok korkuyorum. Alışveriş videosunda göstermiştim ya Beaulis'in allık kontür highlighter. Bunu birlikte bakalım hem. Denedim ben bunu zaten, güzel gayet. Oho, Troy ağlıyor kapı. Ben Troy'u alacağım, dayanamam. Kambersiz düğün olmaz. Troy da geldi. Tabureyi balkondan, terastan getirdiğim için şu an onu kokluyor. Fazla mı oldu be bu? Evet. Şimdi size burnumu nasıl kontrol ettiğimi göstereceğim. Ben bunu TikTok için çekmiştim ve yaklaşık 300 bin mine izlendi. O yüzden herhalde iyi yapıyorum. <laughs> Şimdi ben böyle bir fırça alıyorum. Tabii kesik uçlu fırça daha iyi olur ama yine getirmemişim. Biliyorsunuz ki üşendim şu an. Şimdi bunu böyle sıkıyorum. Tamam mı? Yandan bu şekilde. Sonra buna batırıyorum böyle. Bayağı bol alıyorum yani. Bu zaten kolay dağılıyor. Şöyle hafifçik üflüyorum. Şu kaşımın bittiği yerden. Çünkü oraya fondöten falan sürüyoruz ya, oranın gölgesi kayboluyor aslında, o yüzden yapıyorlar. Şöyle kaşımdan aşağı doğru iniyorum. Yani bunu düz çekmeye çalışın, yoksa cidden şaka maka yamultuyor burnunuzu. Aynı şekilde. Şöyle altını böyle bolca şey yapıyorum, kontrolüyorum. En sonunda yine şöyle büzüştürerek alıp üfleyip ne kadar küçük bir nokta istediğinize bağlı oraya çizgi çekiyorsunuz. Şöyle yuvarlak yapın yani orada. Bunu dağıtacağız. Şu an bile fark ediyorsunuzdur eminim. Ben aynada fark edebiliyorum.
Nasıl? İyi değil mi? Highlighter'ı da bolca aldıktan sonra... Ay elim yanıyor. Sobayı açtım da bugün o kadar soğuk ki gerçekten sabahtan beri üşüyorum çok. Şöyle tam ortaya o yuvarlak çektik ya, onun tam ortasına bayağı koyuyorum bol bol. Böyle. Sonra da şu çizgiye arada boşluk bırakın, yoksa burnunuz uzar. Boşluk bırakıp şu kısma sadece şuraya. Nasıl oldu? İyi değil mi? Kesin iyidir. Aynada iyi görünüyor yani. Şu sivilcelerimi falan kapatmadım çünkü beni biliyorsunuz. Saçlarım zaten ortadan ikiye ayrıldığı için oraları kapatıyor. Şimdi boşuna olan sivilceleri sinirlendirmeyelim. Artık makyaj videoları sevilmiyor gibi hissediyorum. Yani ben çok izlemiyorum. Oradan yola çıktım <laughs> sadece. Eğer izlemek istiyorsanız yazın bana. Ben bir ara anket yapmıştım ama orada isteyenler olmuştu. Çeyiz biraz askıya alındı ama yine bakarız Trendyol'dan. Yakında bir Trendyol'dan çeyiz bakalım çekerim. Bu ne, ben böyle biraz havaya mı girdim ya? Bir gıcık oldum sanki kendime. Bu arada üzerimdeki de Trendyol'dan. Yine alışveriş videomda görmüşsünüzdür. Şimdi ben Beaulis'ten çok aşırı indirime girdi diye böyle turuncu bir far aldım. Biliyorum çok yazlık ama bunu denemek istiyorum. Aynı şeyleri de yapıp durmak istemiyorum. O yüzden bunu sürelim mi? Bakalım nasıl olacak. Her şeyi aynı fırçayla yapıyorum. Ama dediğim gibi fırça almam lazım. Biraz böyle somon rengi gibi oldu. İlk defa deniyorum bu arada. Bir kat daha süreceğim. Şu Beaulis'in paletindeki far paletiyle paleti birleştirdim. Eski günlerdeyiz bugün. Far paleti de değil ki bu. Kontür paletindeki highlighter'ı kullanacağım. Bol bol. Çok iyi görünüyor. Şöyle durayım. Hoş geldin balığım. Gel. <laughs> Bu da biraz böyle içine turunculuk barındıran bir highlighter. O yüzden bayağı iyi yakıştılar bence. Bence far olarak şu an bu yeterli. Bu ne oğlum?
Hiç ilgisini çekmedi. <laughs> İnşallah görünüyordur. O kadar tatlı bakıyor ki şu an. Troy makyajımı seslendirsin daha iyi. Troy deyince bakışım yalnız. Zaten Troy sadece iki kelime söyleyince bakıyor. Birisi şu, Troy. Diğerinde daha da delirecek. Mama. Mama? Delirmedi. Eyeliner çekip çekmeme konusunda aşırı kararsızım. Buna mı bakacağım? Çok hafif çekeceğim. Ama önce bir şey yapmam gerek. Benim makyajda en çok yaptığım şey, özellikle far sürüyorsam, şöyle küçük bir sünger ya da büyük de olur, fark etmez. Böyle yani aşırı bol bir şekilde pudraya batırıyorum. Hem bu buraya bant yapıştırmakla aynı şey. Sonra şuradan bakıyorum karşıdan. Şöyle tam fazlalığın oraya bırakıyorum. Hemen dağıtmayacağım. Nasıl fark ediyor? Bunu da üşengeçlikten keşfettim. Bant olmadığı için. Biraz kamburlaşacağım. Yerleşeceksin. Sıkıldı biraz. Uyu sen. Bu anketi Instagram'da da yapmıştım. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hesabım Derya Karadeniz Blog. Kedim bana çok küçük görünüyor. Ama başkalarına sorarsanız, aynadan bakıyorum ben ona şu an. Deli gibi sanmayın <laughs> beni. Ama başkalarına sorarsanız çok büyükmüş. Babam mesela Bursa'ya götürdüğüm zaman bana dedi ki inek yavrusu bu. Bence çok küçük ama şurada bak, küçük bu küçük. Küçük bu küçük. Küçük. Küçüksün sen. Sizce küçük mü büyük mü? Bence çok minik. Minnacık. Of, sonunda yeni rimel aldım biliyorsunuz. Son vlogumu izlerseniz. Canım ciğerime geçtim sonunda. Bolca rimel süreceğiz şimdi. Ben bu makyajı düğünümde bile yaparım yalnız. Şimdi ilk katını sürdüm. Hızlı çekim alıp hemen buraya da yapayım ki sıkılmayın. Tıpatıp aynı şeyleri yapacağım çünkü.
Ben bu gözümü de yaptım. Sadece kaşımı unuttum. Şöyle hemen kaşımıza sürelim. Şimdi ikinci kat rimelimi süreceğim. Ne oldu? Öpmeden duramaz beni. Şerefsiz. Sıkıldı teyzelere. Çok sıkıldı. Bu tarafın da ikinci katını geçeyim. Zaten çok çok az kaldı. Makyaj yapmak için yanlış üstü seçmişim. Şuraları hep yüzümden şey oluyor. Rimel sürmekten o kadar sıkılıyorum ki. Eyelinerlarım aynı oldu mu? Galiba bu daha kalın. Normalde yapmadığımız bir adım. Ten rengi göz kalemi çekeceğim gözlerimin içine. Çekmeyeceğim. Ruju bordo olanı değiştireceğim. Turuncu far sürdüğümü unutup pembe ruj sürdüm. Şöyle Essence'ın bir lip gloss'u var. Shine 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 diye. Bunu affedersiniz. Sadece bunu süreyim. Allah benim adım Hıdır. Gerçekten elimden gelen budur. Altımda pijama, üstümde normal bir kıyafet olduğuna göre saçımla makyajım da dışarı çıkıyormuşçasına hazırmış gibi olduğuna göre ayağımda panduf ve pijama olduğuna göre videoya hazırım. Bu benimle video çekmeye hazırlanın makyajıydı ama tabii ki normalde bu kadar ağır yapmıyorum ama hani makyaj videosu ya, birazcık da yapmak istedim gibi oldu. Ben kendimi daha az makyajla, farsız falan daha çok beğeniyorum açıkçası. Bu arada tırnaklarım nasıl olmuş? Hoşuma gitti. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.